Arkadaşlar bu videomda yine Truck Simulator Ultimate çekici, çekici yarışlarının ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, çoğu çoktan beri bu da gelmiyor bu seri. Burada hemen yapayım dedim. Arkadaşlar ee, böyle farklı farklı Truck Simulator Ultimate'de seriler gelecek. iki üç tane seri var daha. Trafikten yavaşladı. Şu an önümde bir araba <laughs> bir tur var. Ya önümü iyi oldu sana. Sonra ben öyle yaparsın. Arkadaşlar beş turmuş. Bence fazla. Yo. Bir turmuş. Arkadaşlar bunu kazandık. Hadi bir dahaki tura. Evet arkadaşlar, şu an e, bir kere daha girdim. E, arkadaşlar şimdi aklıma geliyor. E, P U B G New State e, çıkınca çekim mi çekmeyeyim mi? Size soruyorum. Unutmadan. E, ne derseniz çek derseniz çekeceğim ama e, arkadaşlar çok güzel New Start. E, yine çekebilirsem, şartlar olursa. Neyse ben aklımda. Her türlü Volvo gibi şey iyi olmaz. Yine birazdan biz de kayıyormuş. Verme geliyor arkadan. Şu an konuşamıyorum, o kadar iyi anlamam lazım ki. Maşallah bu. Ne oldu ya? Arkadaşlar orada <laughs> böyle e, oyun biraz bozuldu gibi. Neyse devam edelim. Sıkıntı yok.
Ya çok kötü oldu ya. Orada biraz zor, zorlattı tırı. Bunlar ikisi birazdan toz toz oh, birisi gitti. Ya Volvo diyak be. Volvo hiç kalmıyor be. Hı, var ya alacaksın arkadaşlar bu oyunda Volvo. Bunlar, bunlar neymiş? Ha sana nasıl atıyor hemen diyor. Şuna bak. Şimdi bas, Volvo bas. Şimdi biraz zorlatacağız. Volvo biraz yavaş mı kaldı? Bana mı öyle geldi diyeceğim. Ya anca basıyor ya. Bas. Bu kadar. Zor zor. <laughs> Zor zoruna kazandım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu seferki tırlar birazcık beni zorlatacak gibi. Ya hafiften böyle biraz tıkanıyor mu geldi? Ben şimdi belki geç o geçemem ya. Böyle yeneceğiz. Oo uçtu. Adam uçtu. İyi kullanabilirsem anca yanacağım. Böyle. Volvo tıkanıyor ya. Oo, bu kazanacak arkadaşlar. Böyle kesat. Ne ne demişler? Ümidi kesme. Belki kazanırız. Şu an tatlı. Yani belki kazanma şansım biraz daha yüksek. Onlara rağmen. Belki kazanırız. Hafiften de frene basıyorum lan. Ma Volvo daha iyi be. Volvo'nun öbür tırlarını da alacağım. Şu an biraz birazcık para biriktiriyorum. Oyun oynayan bile Volvo'nun yeni tırları eklendi. Ve kazandı. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi devam ki. Evet arkadaşlar, bu sefer çok zor. Bu sefer öyle baksanıza M C'de şu tırlara bakın ya. Benim Volvo bu sefer, <laughs> bu sefer biraz yavaş mı kalacak?
Yine dediğim gibi belli olmaz ümidi hiçbir zaman oo, oo, kesmeyeceğim diyeceğim de kaza yapmadığı sürece benim Volvo biraz tıkanıyor ya. Oo. Böyle az kalsın biz de kaza yapacaktık. Son anda kurtuldum. Bas Volvo bas. Son gaza bas. Hafiften Volvo birazcık zorlatayım. İnşallah bir şey olmaz. Elimden geldiği kadar basıyorum arkadaşlar. Şu an yine birinci sıradayım. Da arkadaşlar ben ne bir şey var anlamıyorum ki. Ya arkadaşlar sakin gideceğim. Ve elinden geldiği kadar düzgün gitmeye çalışacağım. Bu, bu, bu şey kuralı bu. Yine birinci olduk. Evet. Bir dahaki ıı, hadi bir dahaki yarışa. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu seferkiler çok güçlü. Şu tırlara bakın. Ne yapacağız bilmiyorum. Bas Volvo bas. Ya, ya ver o adam kaza. Oo. Ver biz kaza yaptık. Elimden geldiği kadar basmaya çalışacağım arkadaşlar. İkinci olacağız büyük ihtimal. Çünkü o adam iyi bir kaza yapması lazım. Ve iyi bir kaza. Zaten sonra da kazanmayın. Ya, ya kazanamayacağız ya. Bitti. Volvo çok zorlanıyor ya. Tamam mı? Baksana bitti adam. Volvo biraz zorlattık.
Evet. Hadi ikinci olarak bitirdik. Olsun arkadaşlar. O bir on üç, ben de bir yirmi beş, arada on iki saniye var. Yenebilir miydim? Onun tırı iki bin yirmi birdi. Benimki iki bin ondu. Volvo da dediğim gibi on iki. <laughs> Neyse. Hadi bir dahaki yarışa. Evet arkadaşlar, bu da son yarışımız. Yeter. Yoruldum. Ya önümü göremiyorum ya. Yani adam var senin yüzünden. O adam kazanabilir mi? Ya ya adam kazanamaz ya. Vallahi onu geçer mi? Baksana o adam tutuşu çok kötü tırın. Nam sanırım onunki. Baksana B C M mi nam mı? Tutu, bir tırın arkadaşlar en önemli maddesi tutuş, hız, e, hızlı gidişi, fren. Benim Volvo'da hepsi mevcut. Alacaksanız dediğim gibi gerçek hayatta da olsun. Ee, Volvo videolarını izleyenler bilir. Volvo'nun bir fren testi vardı, bir sağlamlık fren testi. Yani fren testi de güzel de sağlamlık deyince ilk akla gelen Volvo'dur. Volvo güzel üretiyor. Volvo seviyor. Oyunda da alacaksanız Volvo'nun tırlarını, tırlarını almanızı öneriyorum. Bakın yarışları görüyorsunuz. Adam Mercedes'e geliyor, Renault'da gidiyor. Kazanan kolay kolay olmuyor. Siz de önereyim. Biraz da tadı, dediğim gibi biraz da el gücüne bağlı ama ben öyle çok döndü, döndüm ya. O kadar da e, emeğe değil. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda e, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.